Rüyada tren görmek ne manaya gelmektedir? Rüyada tren görmek hayırlı ve iyidir. Rüyada seyir halinde tren gören bir kimse yakın bir zamanda seyahate çıkacak demektir. Rüyada hareketsiz tren görmek tatil planınızın bir süre daha bekleyeceğine alamettir. Bir haberin erteleneceğine de işarettir. Rüyada hareket halindeki trende kendinizi görmeniz dünyalık işlerinizin güzel olacağına, huzura ve iyiliğe işaret etmektedir. Rüyada hareket halindeki trende kendi yakınlarınızdan kimseler görmek, akraba ilişkilerinizin yolunda olduğuna, manevi dünyanızın güzel olduğuna ve akrabalarınız tarafından özlenip sevildiğinize işaret eder. Rüyada bozulmuş tren görmeniz yaşadığınız evde, iş yerinde veya akraba ilişkilerinizde yaşanacak problemlere, küskünlüğe, yolunda gitmeyen işlere delalet eder. Rüyada kara tren görmek sizden yaşça ve mevki olarak üstün bir kimseden yardım alacak ve himayesine gireceksiniz manasına gelmektedir. Rüyada yük treni görmek iş hayatınızda meydana gelecek artışa, berekete işaret etmektedir. Yoldan çıkmış tren ise dini görevlerinizi ihmal ettiğinize, kötü işler yaptığınıza dair bir uyarıdır. Seyir halindeki tren ise din ve dünya işlerinde güzelliğe, şansa işarettir. Trende birisini görmek ise yeni kimselerle tanışacağınıza ve güzel ilişkiler kuracağınıza işarettir. Bilinmeyen bir trende olduğunuzu görmek ise yeni işler ve yeni kişiler tanımaya, ticaret hayatınıza, ticaret hayatında berekete, güzel işlere işarettir. Tren yolculuğu ise gerçek hayatınızda bir iş veya eğlence amaçlı bir geziye çıkacağınıza yorumlanır. Rüyada bozuk tren ise yolunda giden işlerinizin bozulacağına, beklentilerinizin gerçekleşmeyeceğine işarettir. Rüyada uzaktan bakılan tren ise uzun süredir akrabalarınızdan haber beklediğinize, tren hareket halindeyse beklediğiniz haberin geleceğine işarettir. Rüyada tren kazası ise gerçek hayatınızda karşılaştığınız bir fırsatı kaçırmanız anlamına gelmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.